Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif günleriniz hayırlı, bereketli ve en güzel nimetler hem dünyada hem de ahirette bizi buluşturacak şekilde neyse onun nasip olması duasıyla hepinizi selamlamak istiyorum. Yine Ramazan-ı Şerif'in bir güzel gününde daha sizlerin karşısında olmanın mutluluğunu hem sizlerle paylaşıyor hem de bu güzel nimeti nasip ettiği için Rabbime hamd ediyorum. Her gün olduğu gibi bugün de yine hissemize düşeni Ramazan günlüklerimizden almayı Rabbimden niyaz ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, tarihin sayfalarını açtığımız zaman özellikle de İslam'ın o ilk devirlerinde kendimize örnek alacağımız, yolundan gideceğimiz, izini takip edeceğimiz onlarca ismi o kitaplarda okuyoruz. Özellikle o isimlerden biri var ki ne zaman nerede adı geçse o isim hepimizin gönüllerinde, hepimizin yüreklerinde, zihinlerinde bambaşka bir yerde konumlanıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam nereye giderse gitsin her zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındadır ve İslam'a, Kur'an'a hizmet adında ne zaman bir iş ortaya çıksa her zaman bir numara onun adı kitaplarımızda geçmektedir. Fedakarlık adına, cefa adına, yol adına ne yapılacaksa, Kur'an adına ne yapılacaksa biz onun adını her zaman zirvelerde okuyoruz. Hatta öyle ki kitaplarımızda şöyle enteresan bir bilgi vardır. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o iki isimden birini sağ elini tutuyor, birini de sol tarafını alıp elini tutuyor ve tıpkı güreş hakemleri gibi ikisinin de ellerini böyle havaya kaldırıyor ki o isimlerden sağ taraftaki Hazreti Ebu Bekir'dir, sol taraftaki de Hazreti Ömer'dir radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer'in ellerini kaldıran Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şu ifadeyi kullanıyor o elleri kaldırdığında. Yarın mahşer gününde sağ tarafımda Ebu Bekir, sol tarafımda Ömer olmak üzere bu şekilde haşrolacağız inşallah diyor.
Tabi burada almamız gereken şöyle bir mesaj daha var. Hazreti Ebubekir'in ve Hazreti Ömer'in nasıl ki ellerini tutup da kaldırdıysa, siz inşallah kazandınız dediyse Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, diğer ellerinin boş olduğunu unutmayacağız. O ellerden de bizim tutmamız gerektiğinin mesajını bu okuduğumuz satırların arasında almamız gerekiyor. Kimin ellerini tutmamız gerektiğini, kimin ellerini bırakmamız gerektiğini aslında bu hadise bize fazlasıyla anlatıyor. İşte o ellerini tutmamız gereken isimlerden biri olan Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın hayatından peygamber sevgisinin ve dava sevgisinin ne olması gerektiğini gelin şu Ramazan günlerinde beraberce anlayıp, beraberce tefekkür edip hayatlarımızı aksettirmeye gayret gösterelim. Kıymetli kardeşlerim, olayı bize anlatan Hazreti Ali'dir. Hazreti Ali halifeliği döneminde bir grup gençle mescitte otururken onlara bir soru sorar. Der ki, men eşce'un nas, insanların en şecaatlisi, en cesaretlisi kimdir diye. O güne kadar cesaret dendiğinde hep Hazreti Ali'yi gören gençler ente ya emirel müminin derler. Yani insanların en cesaretlisi ancak sensin derler. Fakat Hazreti Ali hayır öyle değil der ve gençleri yıllar öncesine Ebu Bekirli günlere şöyle götürmeye başlar. İslam'ın ilk günleriydi. Müşrikler Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i Kabe'nin avlusunda namaz kılarken cübbesinden çekiştiriyorlar, üzerine işte bir şeyler atıyorlar, hakaretler ediyorlar ve biz de o zamanlar bir avuç insanız, bir avuç müminiz ve ben zaten küçüğüm, sesimizi çıkartıp da Allah Resulü'nü koruyamıyoruz diyor. O esnada uzaklardan koşarak gelen birini gördük diyor. Gelen Ebu Bekir'dir radıyallahu anh. Gelsem mi gelmesem mi ile değil, ölüme koşar gibi, cennete koşar gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına koşuyor Hazreti Ebu Bekir. Ve diyor ki Allah Resulü'nü onların arasından alan Hazreti Ebu Bekir müşriklere dönerek sırf Rabbim Allah'tır dediği için mi bir insana bunu yapıyorsunuz diyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı oradan gönderiyor Hazreti Ebu Bekir. Sen git bunları bana bırak diyor. Hazreti Ebu Bekir'i aralarına alan o müşrikler, o zalim adamlar, o nasipsiz adamlar öldüresiye dövüyorlar Hazreti Ebu Bekir'i. Öyle ki aralarından biri ayakkabısının altıyla Hazreti Ebu Bekir Efendimizin yüzünü adeta öldürürcesine vurmak suretiyle adeta böyle bir işkenceyi, böyle bir zalimliği orada işliyor. Hazreti Ebu Bekir'i öldü diye bırakıyorlar. O derece bir hale getiriyorlar. Daha sonra Ümmü Cemil vesaire anneleri, yakınları Hazreti Ebu Bekir'in o hale geldiğini haber alınca alıyorlar Hazreti Ebu Bekir'i evine götürüyorlar.
Şimdi kıymetli kardeşlerim, bu olayın ayrıntılarını, nasıl yaşandığını merak eden kardeşlerimiz kitaplardan okuyabilirler. Ben biraz daha bu olay üzerinden bazı mesajları şu Ramazan günlerinde sizlerle paylaşmak istiyorum ki bu okuduğumuz hadiseler zaten almamız gereken mesajı aldığımız zaman bir kıymet taşıyor. Yoksa okur geçeriz, tarihte yaşanmış bir hadise deriz, ah deriz, vah deriz, tüh deriz, geçer gideriz. Ama öyle değil. Her biri kitap gibi okunmalı, alınması gereken ders en güzel şekilde alınmalı ki bizim hayatlarımız onların hayatlarıyla en azından bir noktada kesişebilsin, birbirine benzeşebilsin ve onlar bu manada bize örnek olabilsinler. Geliyor Hazreti Ebu Bekir eve. Annesi Ümmü Cemil o zamanlar Müslüman değil. Kızıyor oğluna. İşte ben sana demedim mi Muhammed'le konuşma, onun yanına gitme vesaire diye. Bir yandan annenin şefkati de var. Bir yandan Hazreti Peygamber'e karşı içten içe bir düşmanlığı da var. Hazreti Ebu Bekir birazcık kendine geliyor. Yemek getirmişler, su getirmişler. Şimdi dikkat buyurun şu cümleye. Getirilen ekmekten bir lokma almıyor. Getirilen sudan bir yudum içmiyor. Kendine gelir gelmez yüzü gözü kan içinde olan Hazreti Ebu Bekir Efendimizin dilindeki cümle şudur kıymetli kardeşlerim. Eyne Resulallah? Allah Resulü nerede? Allah Resulü'nü ben sağ salim görmeden, şöyle karşımda görmeden ne bir yudum su içerim ne bir lokma ekmek yerim diyor. Şimdi peygamber sevgisini Hazreti Ebu Bekirce anlamamız gerekiyor. Yani ne halde olursanız olun, hangi sıkıntının içinde olursanız olun, yüreğiniz ne kadar daralırsa daralsın, maddi veya manevi hangi sıkıntının içinde olursanız olun, acaba önce Resulallah diyebiliyor muyuz? Önce Allah ve Resulünü önceleyebiliyor muyuz? Hz Ebu Bekir neyi öncelememiz gerektiğini, neyi geriye atmamız gerektiğini aslında burada bize öğretiyor. Bakın şimdi dava sevgisi diyoruz. Dava sevgisini de biz aslında Hz Ebu Bekir'den öğreniyoruz. Hz Ebu Bekir'in babası Ebu Kuhafe 80'ine merdiven dayamış yaşlı bir adam ve iman etmemiş. Hz Ebu Bekir babasının iman etmesi için yapmadığı şey kalmamış ama iman bir noktada da nasip meselesi. Yani kişi kendi çabalayacak ki Cenab-ı Hak ona doğru bir adım atmış olsun. Ve aradan yıllar geçiyor. 80'ine merdiven dayamış Ebu Kuhafe artık iman etmeye karar veriyor. Ve Hz Ebu Bekir tutuyor babasının ellerinden Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına götürüyor. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına götürdüğü zaman babası Ebu Kuhafe'yi Hz Ebu Bekir, orada iman eden Ebu Kuhafe'nin imanından hemen sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin karşısındaki Hz Ebu Bekir sevincinden çocuklar gibi oynaması gerekirken bakın bir kenara çekilip bir köşeye çekilip hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Niye? İşte peygamber sevgisini ve dava sevgisini oradan öğreniyoruz kıymetli kardeşlerim. Allah Resulü merak ediyor. Ebu Bekir ne oldu? Bugün senin bayram etmen gereken gün. Sen babanın iman etmesi adına yıllarca mücadele ettin. Bugün baban iman etti ve sen ağlıyorsun. Sebebi nedir diyor.
Hazreti Ebu Bekir öyle bir cevap veriyor ki belki 40 yıl düşünsek kıymetli kardeşlerim aklımıza gelmeyecek bir cevap veriyor. Ya Resulallah diyor, babam iman etti. Evet ben bugün çok sevinçliyim. Fakat diyor, babamın iman ettiği gibi sen de amcan Ebu Talib'in iman etmesini dünya gözlerinle görmeyi çok istiyordun. Sen bunu göremedin. Senin yaşayamadığın bir sevinci ben de yaşayamam diyor. İşte peygamber sevgisi. İşte peygamberin sevgisini önceleyen bir hayat. O gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sevinmediği bir sevinçle kendisini sevindirmeyen Hazreti Ebu Bekir vardı. Peki bugün kıymetli kardeşlerim, acaba bizim yaşadığımız hayatlar Peygamberimizi sevindiren hayatlar mı? Acaba bizim yaşadığımız hayatlar Peygamberimizi üzen hayatlar mı? Bakınız Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bile kendisine olan sevgimizi Resulünün izinden gitmeye bağlıyor. Hatırlayalım o ayeti kerimeyi. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Rabbimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e kullanıyor bu ifadeyi. Ey Resulüm, de ki kullarıma eğer beni gerçekten seviyorlarsa fettebi'uni yuhibbukumullah. Benim en sevdiğim olan senin yolunu kendilerine yol bilsinler. Ne, kim gibi? Hazreti Ebu Bekir gibi. Cenab-ı Hak şu Ramazan günlerini, tuttuğumuz oruçları Hazreti Ebu Bekir'in yolunu kendimize yol olarak benimsemeye vesile eylesin. Orucun sadece açlık olmadığını, sadece mideyle tutulmadığını, bütün organlarımızla, maddi ve manevi bütün latifelerimizle ancak tutulduğunda gerçek bir oruç olduğunu anlamayı ve yolumuzu iyilerin yoluyla birleştirebilmeyi Rabbimiz şu Ramazan günleri hürmetine hepimize nasip eylesin. Cenab-ı Hak oruç günlerimizi, Ramazan günlerimizi mübarek eylesin. Bayramın en güzeli olan cennetteki ebedi bayramları kazananlardan eylesin hepimizi inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.